Arkadaşlar, diğer savaşçımız ise Fira arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi destansı bir savaşçıymış. Şöyle konsept bir savaşçı zaten. Şöyle görüyorsunuz. Atış efekti böyleymiş arkadaşlar. Süperinin efekti böyle. Yıldız gücünü de burada yazıyormuş. Atışı ismi Fire Flash ve Slash'mış. Slash'mışmışmış. <laughs> Arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyleymiş. Diğer konsept karakterimize geçelim. Arkadaşlar, diğer konsept karakterimiz çok ama çok yani oyuna %100 gelebilecek değil ancak gelebilecek bir karakter. Çünkü önümüzdeki güncelleme 1 Ocak güncellemesi ve bu güncellemede yeni bir kromatik savaşçı ve yeni bir sezon gelecek arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi konsept bir savaşçımız var. Diana şöyle şeytan bir savaşçıymış. Savaş abi niye söyleyemem ya. Ve arkadaşlar, şöyle şeklini görüyorsunuz. Kromatik. Şöyle yıldız güçlerini iki tane görüyorsunuz. Bakalım sonra ne varmış. Canı falan göstermiyor. Burada pinlerini görüyorsunuz. Bence hoş pinleri. Kız herhalde bu. Ne bileyim. İki tane aksesuarı varmış. Güzel güzel. Canı falan yok herhalde. Bakıyorum, bulamadım. Bularsanız da şeye yazın yoruma. Geçelim diğer savaşçıya. Diğer savaşçımız Inkuy. Bunu herkes dedikte yani benim kuzenim tanıyordur bu karakteri. Inkuy, Inkuy mı, Inkuy mı, Inkuy mı? İşte böyle bir savaşçıymış. Kupa yollamış. <clears throat> 5000 kupada açılıyormuş. Alabileceksiniz bu karakteri 5000 kupada. Şöyle yıldız gücünü görüyorsunuz. Atış karakter atışı ne zaman? Ha, atışı bu arkadaşlar. <clears throat> Süperi bu. Açıkçası mantıksız bir karakter olmuş aslında. Arka plan niye karlı hiç onu da fikir vermedim. Geçelim diğer karaktere. Diğer karakterimiz de bir ender savaşçıymış. Ancak bu savaşçı bir... Arkadaşlar, ben bunu şeye benzettim ya. Göbeleğe benzettim. Ancak bu ismi Kraken'miş. Komando Kraken ismindeymiş. Komando Kraken. Arkadaşlar anladım bir dakika. Canı 3400'müş. 400'müş. Atışı Inkay Fist'miş. Şöyle mesela burada düşman rakipsi. Şu da şeydir herhalde Kraken olan karakterimiz. Şöyle atıyormuş. Süper'de şöyle yerden Kraken çıkıyormuş. Hiç anlam veremedim bu karaktere. Ben bunu efsanevi yapardım. Çünkü Ender hiç hak etmiyor. Burada yıldız güçlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Geçelim diğer savaşçı. Diğer savaşçımız arkadaşlar Kontroller ve ender bir savaşçımız bu da, savaşçıymış bu da. Çünkü arkadaş, çünkü ne lan? Bu şeye benziyormuş. Ben bunu 8 bite benzettim. Aynı 8 bit. Gördüğünüz gibi yıldız güçleri şöyle. Ölme efekti böyleymiş. Süperini görüyorsunuz. Tek kontrol. Canı 4700, atışı joystick. Joystick ne demek? Joystick. Lan oğlum joystick ne demek? Lan dilimin ucunda da neyse. Şöyle gördüğünüz gibi bu da böyle bir savaşçı. Arkadaşlar gelelim son karakterimizi ve bonus olarak bir tane daha karakterimiz var. Hiç şey yapmayın. Zaten onu da göstereceğim. <clears throat> Efso bir karaktermiş bu da. Efsanevi. Şöyle güzelmiş aslında. Yıldız güçlerini görüyoruz. Ha, ismi Chain. Ha, Çin karakterini zaten benzetmiştim ben bunu. Chain'miş. Böyle gördüğünüz gibi atışı, canı falan yazılmamış. Neyse olsun, biz bunu da beğendik. Arkadaşlar ve gelelim bonus karakterimize. Vicky isminde süper ender bir savaşçımız daha var. Ben bunu Jackie'ye benzettim yüzden. Şöyle aksesuar da Jackie'nin aksesuarı hızlanma. Vay vay vay, yıldız güçlerini görüyorsunuz. Atışı Egg Slam, süperi de Harling A Strong'muş. Hiç beğenmedim desem yani. Yakın vuruşsa beğenmedim. Uzak vuruşsa güzel. Beğendim aslında. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Eğer daha çok isterseniz dedik de daha çok like gelirse bir tane 10 tanelik bir tane video daha gelecek arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.